I C D nedir? Ne zaman I C D alırsınız? I C D. Normalde kalp düzenli bir ritimde atar. Bir kalp ritim bozukluğunda kalp çok hızlı, çok yavaş veya düzensiz atar. Özellikle kalp odacıklarındaki ritim bozuklukları tehlikeli olabilir. Bu kalp durmasına yol açabilir. Bir I C D, tehlikeli kalp ritim bozukluklarına müdahale eden bir cihazdır. I C D, kalp odacıklarındaki kalp ritminin çok hızlı veya düzensiz olup olmadığını ölçer. O, kalp ritmini düzeltmek için bir şok verir ve böylece kalp durmasını önler. Bir I C D, bir ila üç elektrottan oluşan bir kutudan oluşur. Bu, cildin altında, köprücük kemiğinin altında küçük bir boşluğa yerleştirilir. Doktor bölgeyi uyuşturur. İşlem sırasında doktor, I C D'nin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için bir dizi test yapar. Bunun için genellikle bir kalp ritim bozukluğu vardır. Bu hafif anestezi altında gerçekleşir. İşlemin süresi I C D'nin türüne bağlıdır. I C D'ler dış etkenlere karşı iyi korunmuştur. Yine de mıknatıslar ve güçlü elektrikli cihazlar I C D'yi bozabilir. Bu genellikle geçicidir. Rahatsız edici cihazdan uzaklaşarak I C D normal çalışır. Ayrıca bazı tıbbi cihazlar da bozulmalara neden olabilir.